Yalı Çapkını analiz videosuyla karşınızdayım. Yalı Çapkını'nda yeni haftada neler yaşanacak? Sizler de Yalı Çapkını başladığı günden beri hiç kaçırmayanlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Halis Ağa ve Abidin yüzleşmesini daha önce değinmiştik arkadaşlar. Peki Halis Ağa Abidin yüzleşmesinde neler yaşanacak? Halis Ağa Abidin'e gerçekleri anlatacak mı? Yoksa Abidin'i kovacak mı? Dediğim gibi Halis Ağa'yı biliyorsunuz ve Abidin'e hiçbir şekilde hak vermek istemeyecek. Zaten biliyorsunuz hak vermiş olsaydı zamanında verirdi. Dediğim gibi onu Ferit'in yardımcısı olarak adeta kullandı. Ama o bir Korhan'dı. Ama dediğim gibi şimdi şu an hakkını vermezse bile ben Abidin'in önümüzdeki bölümlerde hakkını almak için bayağı bir Halis Ağa'yı zorlayacağını düşünüyorum ve hatta Ferit'le bile arası bozulabilir. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.